Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İbo Ve Utku kanalına bisikletlerimizi tur atacağız. Yani bu bisikletle gezeceğiz.
Skyjet'le.
Motora benzer bisikletin.
Ödül olarak da yüksek değil mi?
Akşam olsaydı yerlerse
Bekle geliyorum dükkana.
Neyse boş ver.
Ama en iyi şarkı dükkanda. İbo. Atlıyorum dur. İbo ve Utku. Nı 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 nı. Ben ses dükkanım.
Evet arkadaşlar, burası göster şurayı, şurayı göster. Burası drift driftli sokaklardan.
Benim yanladığım ve Utku'nun yanladığı yer arkadaşlar.
Bilenler hatırladı.
Şura.
Şarkıyı dinleyenler hatırladı.
<laughs> Arkadaşlar yeni şarkılar geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Bunlar ay!
Arkadaşlar yeni hazırda 3 tane şarkım var.
Arkadaşlar.
Birini spoiler ver.
Arkadaşlar biz buralarda ne bileyim.
Dur bekle, birini spoiler verdik az önce. Motora benzer bisikleti.
Arkadaşlar bizim köpek şununla kavga ediyordu.
Aa, bizim Bari'yle alakalı bir şarkı yazalım.
Ha. Body body body. Ba ba ba. Ba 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 ba. Body body body.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. Body abim hoş geldin.
Vay vay vay, bu abi hoş geldin. Otur.
Nasıl isim isterim.
Dur. Otur be şöyle. Otur be şöyle. Galatasaray forması çekilsin öyle.
Oha!
Yapmış yapmış. Bana da söyle.
Bisiklet hurdacı.
Bana da
Yaptım hepsini istiyorum. Kuruldu kankam kurdu tuzak. Ay. Arkadaşlar kanala abone olmayı, lan bir dur. Kanala abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
Evet. Bak o kadar geziyorum senin için.
<laughs>
Ulan ıcıkla bizi çek lan.
Işık da bizi şey.
Ama şarkı hazır yapacak, hazır yapacaksın konuşamadım değil mi?
Vallahi ya.
<laughs>
Ana iki tane Murat.
Arkadaşlar her şey sizin için.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Ya kapatın ya.
Şurada köpek vardı.
Allah.
Yok lan.
Arkadaşlar köpekten korktuğumuz falan yok. Köpek bizi öldürebilir.
Evet.
Köpek bize ham yapabilir.
Yani şöyle.
Yoksa köpekten falan korktuğumuz yok.
<laughs>
Bizim de köpeğimiz var ama süs köpeği.
Şu köpek.
Köpeği.
Hoppa.
Aa, bir ara yaptıydık ya şuradan in şey yaptıydık.
Ay.
Onu yapalım mı?
Hı. Ne?
Sen ön kaldırdığımızı.
Yok yok. Aa, evet orayı gösterelim. Orayı gösterelim. Orayı gösterelim. Bura değil de aşağıydı.
Buradan aşağı gidelim.
Arkadaşlar şu şahıs bir ön kaldırdı, ben yerdeyim yani. Ama ön kaldırmayacağız bak.
Arkadan dur lan diye bir ses geldi. Ben hala gidiyorum bak.
Dur lan dedim. <laughs>
Beni görmedim mi? Arkaya baktım İbo.
Aa, kedileri köpekleri.
İbo yerde bebek gibi oturuyor.
<laughs>
Şimdi buradan sala sala gidiyoruz.
Aşağı oltaya inersem bekle geliyorum bir tane.
Sol yukarıda. Gördün mü? Kanalizasyon çarpıyor.
<laughs> Ben oraya çarptım.
Evet geçen buradan çıkarken İbo çarptı oraya.
<laughs>
Ben diyorum ne oluyor burası?
Kanalizasyon var.
Bu yolu çekiyorsun değil mi sen? Kenarı çekiyorsun gibi.
Her tarafı çekiyor.
Yolu çek şöyle.
Şurada mı? Şurada mı ne?
Evet. Burası bizim sanayiye giriş noktamız.
Evet. Bunlar da güvenlik. Evet. Sanayiye giriş. Gelmek isteyen oy. Sanayiye gelmek isteyen gelsin.
Arkadaşlar bakın CG var. CG.
Kuba. Yok, Aurora'ymış.
Aurora. Aurora. Ha işte.
Aa bak biz şurada kaza yaptık.
Burada burada.
Dur dur dur.
Burada. Burada köpek var.
Sen ön kaldır, ben de düşmüş gibi yere oturayım.
Tamam. Yok olmaz.
İyi tamam.
Hile mi yapacağız seyirciler?
<laughs> Sihirli annem.
İzleyen kaç kişi orada? Annem, babam, sen, ben.
<laughs>
Bir de senin anan baban.
Sihirli annem. Ha?
Bir de senin anan baban, sen, ben. Kim izliyor başka?
Yok benim annem gibi falan istemez.
Oğlum benim annem babam izliyor orada.
Yok benim annem falan istemiyor valla. Yok.
Ama ben şarkı ama anne şarkı
Oh boynum tutuldu. Arkadaş dinledi tabii oğlum. Dükkanda son tabii, kim dinlemek istemez. Don. Şarkı ezberimde var, söyleyeyim mi? Söylüyorum.
Hangisi lan?
Dükkanda Don.
He, ben şarkıyı bunu da biliyorum.
İbo. Ve Utku. Nı nı nı.
Evet arkadaşlar.
Nı nı nı.
Yolu çek bak, kenarı çekme.
Bensiz dükkanda don don don.
Yolu çek dersen kenarı çekme.
İstiyorum oldu mu do do do.
Yani benim önümü çek, önümü.
Önünü çekiyorum.
He iyi bak öyle çek. Az önce kenarı çek.
Ay ay ay.
İbo inşallah video güzel olmuştur.
Ah, amin amin. Amin amin. Zaten video çekmekten. Ay.
Sanayi tekrar sanayi.
Arkadaşlar size emek uğraşıyoruz bak.
Karavan sanayi.
Şu an <laughs> video çekmek için boynum tutuldu. Vallahi boynum tutulacak.
Şarjım bitirdi, eve gidelim. Şarjımı tez bitirdim, eve gidemedim.
Dükkana gidelim o zaman. Değil mi?
Gidelim.
Biraz da benim bisikleti görün arkadaşlar ya. Hep şu sağınız şu biraz da benimkini görelim işte. Değil mi?
Arkadaş çekiyor.
<laughs> Utku.
Basıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Her şey.
Oy, oy, bak bak. Adam sizin için neler uğraşıyor. Siz de burada bir abone olmayın. Olun ya.
Ya.
İkincine basın ya.
Ben bakıyorum, siz çekiyorum.
Vallahi süsler. Arkadaşlar video çok izlendiyse, biriniz izlediyse çok izlenmiş demeyin. Hepsini biz istiyoruz.
Bak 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 bak, bura bizim dükkan. Bura bizim dükkan.
Evet, burada bizim dükkan. ART. Dur da hadi falan gösterek ne bir.
Arada. Abi bekle abi.
Ah, boynum tutuldu.
Ben bir şey yok, şöyle şöyle yapayım.
Ay arkadaşlar, videoya abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şaka. Şaka şaka şaka. Oy, oy, boynum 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 boynum. Arkadaşlar burası o dükkanda don.
Duygular drift drift'te sokaklarda.
Benim yanladığım, Utku'nun yanladığı yerler.
Benim burada o koltuğa gittiğim. Azıcık şey yapalım mı?
Evet. Hı.
Gösteri yapalım mı?
Hadi.
Tamam.
Sen.
Evet arkadaşlar, şimdi ön kaldıracağım.
Ön kaldırıcı olmuş. Ben niye Recep İvedik gibi şöyle söylüyorum olmuş. Şurada da bir tane sanayi açılıyor.
Hepsi sizin için.
Evet. Dükkan Dodon Kulübü. <laughs> Arkadaşlar bak. Birincisi ise tüm arkadaşlarınıza Adam Kuba CG'ci gördünüz mü? Ay. Bak geliyor, CG geliyor. Geldi CG. Bak sizin için bak bak. Adam neler yapıyor? O sırada ben sadece iki elimi salabiliyorum. <laughs> Bu arada iki elimi salarak da dönebiliyorum ha.
Bay bay.
Good morning. Ona alak. Lan gerçekten gidiyor şaka. Vay şakal vay. Ay. Bak istiyorsa benim gelecek. Bak. İzle. Lan gelmedi şakal. Altta o şakal. Lan geldi bak. Geliyor.
Şaka şaka, ben sizi bırakır mıyım?
Şüpheli.
Bırakırım.
<laughs> Şakalın şaka, ben sizi bırakır mıyım? Bırakırım. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar siz beni gördünüz. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun ya. Allah Allah. İlla şu gelen şahsın hesabına mı abone olacaksınız? Şu şahsın. Burası benim kanalım. Dur.
Ön teker kaydı öldü.
Arkadaşlar Kral İbo kanalına ve İbrahim Asaf kanalına da abone olmayı unutmayın.
Ben Kral İbo İbrahim Asaf'ı bu kanalı takip edin lan.
<laughs> Hayır bunu da.
Bu kanalı takip edin de ilk önce Kral İbo.
Oğlum bir plaket kazanalım amına.
Hele bırakacağınız için de iki izlemeyle.
İbo. <laughs>
Biri sen biri ben zaten. Evet arkadaşlar bu kadardı.
Arkadaşlar.
Kaza yaptım az önce. Ön teker kaydı görmediniz siz.
Evet.
Bacağım acıyor şuran şuram. Şuran şuram.
Bari body'yi falan göstereyim.
En büyük fener!
<laughs> Beşiktaş hayranı.
Arkadaşlar.
Pardon.
Dur bekle, bana bak bana bak. Beşiktaşlılar yoruma yazsın.
Galatasaraylılar abone olsun.
Galatasaraylılar kalp atsın. Beğensin yani Galatasaraylılar. Fenerbahçeliler, hatta Galatasaraylılar abone olsun. Fenerbahçeliler yorum yapsın. Beşiktaşlılar da
Yorum yapsın.
beğensin. Bak şimdi Beşiktaş beğenecek. Lan! <laughs> Şimdi Beşiktaş beğenecek. Fener yorum yapacak.
Allah Allah.
Galatasaray da abone olacak, tamam mı?
Ya bir zahmet abone olun. Gözüküyor mu?
Evet. Bekle ben çekeyim seni.
Tamam o zaman. O sırada Skyjet.
Ben çekeyim seni. Hadi biraz dans. Na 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 na. Gelsin şuraya. Na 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 na.
Hadi ya body'yi göstereyim.
Ya body'yi sonraki videoda gösteririz.
Tamam.
Hepinize bay bay arkadaşlar. Dur.
Dur.